Soru sormanın faydası. Bilim adamı doğru cevapları veren değil, doğru soruları soran kişidir. Hayatınızın içinde ne kadar güçlü sorular sorabilirseniz, o kadar verimli ve etkili bir yaşama ulaşabilirsiniz. İçindeki Devi Uyandır kitabını yazan Anthony Robbins, sorularımızın kalitesi arttıkça hayatımızın kalitesi de artar der. Soru sormak, statükoları sorgulamak, dayatmaları kabul etmemek, yanlışları reddetmektir. Soru sormak aynı zamanda ilgi göstermek, değer vermek, paylaşmayı istemek, işbirliği, uzlaşma için yol açmak demektir. Sordukça katkı sağlar ve geliştirirsiniz. Alacağınız cevapları soracağınız sorular belirler. Cevaplarınızı ve çözümlerinizi bulmayı sağlayan sorulardır. Güçlü sorular, güçlü cevaplar getirir. Sizi daha fazla soru sormaktan alıkoyan ne var? Bu soruyu kendinize sorun. Bunun nedeni sorular sormak yerine zamanınızın çoğunu kendinizi başkalarına kanıtlamak amacıyla geçiriyor olmanız olabilir mi? Güçlü sorular sorduğunuzda karşınızdaki kişiyi düşünmeye yöneltebilir ve zihinsel olarak aktifleşmesini sağlayabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin ilgisini çekmek ve yaratıcılığa teşvik etmek için güçlü bir araç olarak kullanabilirsiniz. Başkalarını uzmanlıklarını paylaşmaya teşvik edebilirsiniz. Başkalarına deneyimlerini anlatmalarında yardımcı olabilirsiniz. Kelimelerin anlamlarını sorgulayabilirsiniz. Başkalarından çözüm önerisi isteyebilirsiniz. Başkalarına ne kadar akıllı olduklarını gösterebilirsiniz. Sentez yapabilir ve büyük resme bakabilirsiniz. Diğer insanlarla olan ilişkilerinizi yeniden tanımlayabilirsiniz. Soru sordukça karşı taraf ile olan ilişkilerinizi iyi yönde geliştirir ve güçlendirebilirsiniz. Soru sorduğunuzda karşınızdaki insanı dinlemeye başlarsınız. Burada gerçek anlamda dinlemekten bahsediyoruz. Ne kadar çok dinlerseniz karşınızdaki kişiyi o kadar iyi tanırsınız. Soru soruyorum, daha da fazla soru sormaya neden ihtiyaç duymalıyım sorusunun cevabı Einstein'ın şu sözüyle verebiliriz. Daha iyi sorulara ulaşmanın yolu daha fazla soru sormaktan geçiyor. Evet, siz soru sordukça sorduğunuz sorular daha da güçlenecek ve daha derin anlamlar kazanacaktır. Soru sormayı denizin derinliklerine inmeye benzetebiliriz. Her bir soru denizin altını keşfetmemize ve denizin altındaki zengin dünyayı görmenize yardımcı olacaktır.
Beyin ve soru sorma. Eğer ölüm kalım meselesi olan bir sorunu çözmek için yalnızca bir saatim olsaydı elli beş dakikasını doğru soruyu sormak için harcardım. Çünkü doğru soruyu bulduktan sonra sorunu beş dakikadan daha kısa sürede çözebilirdim. Albert Einstein. İnsan beyni yaklaşık bir nokta dört bir nokta beş kilogram ağırlığında vücudunuzu ve hayatınızı yöneten olağanüstü karmaşık ağlardan oluşan milyarlarca sinir hücresinden meydana geliyor. Bu karmaşık yapıda büyük bir düzen var. Bu düzenin önemli bir parçası da sorulardır. Beyniniz gün içinde karşılaştığı verileri çeşitli sorular ile içeri alır. Bu bilgiyi daha önce duydum mu? Bu bilgiyi daha önce gördüm mü? Bu bilgiyi bugün, dün veya geçtiğimiz yıllarda duyduğum bilgiler ile aynı olarak ele alabilir miyim? Bu bilgi daha öncekiyle aynı değilse nereye uyar? Bu bilgiyle ne yapabilirim? Bu gibi sorularla karşılaştığınız yeni, eski, benzer tüm verileri beyniniz yönetir. Beyin ele aldığı bilgileri işler, gruplandırır, ihtiyaç halinde geri çağırmak üzere depolar. Beyin tıpkı bir bilgisayar gibi ancak çok daha hızlı çalışır. Günümüz mikroteknolojisiyle nanosaniye içinde işlem yapan bir bilgisayardan bile hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Yani farkında bile olmadan bu kadar kısa bir sürede soru sorar ve cevabını da verebilirsiniz. İnsan beyni üç katmandan oluşuyor. Düşünen beyin, duygusal beyin ve sürüngen beyin. Sürüngen ve duygusal beyin birlikte ilkel beyin oluşturuyor. Burada hayati fonksiyonlarınız, rutinleriniz, alışkanlıklarınız, duygularınız, hafızanız gibi son derece önemli bir yapı var. Düşünen beyin, yani üst ya da modern beyin dediğimiz alan ise mantık yürüttüğünüz, kıyaslama yaptığınız, rasyonel kararlar aldığınız beyninizdir. Duygu ve mantık üst beyinde birleştiriliyor. Burada kısaca değindiğimiz beyin yapısı içinde ilkel beyin kritik olacaktır. Nedeni ise ilkel beyne bağlanan soruların etkisinin daha yüksek olmasıdır. İlkel beyin duyguları da içinde barındırması nedeniyle olumlu ya da olumsuz tüm duygulara yapılan temas yine aynı şekilde olumlu ya da olumsuz cevaplar ya da tepkiler doğurabilir. İçinde suçlama, kızgınlık ya da sevgi, şefkat olması halinde karşı tarafta da benzerlerini tetiklemesi mümkündür. İşe yine geç geldiniz. Şu kapıdan içeri girerken hiç mi yüzünüz kızarmıyor? Her sorunumda hep destek oluyorsun. Sen nasıl bu kadar pozitif kalabiliyorsun? Çeşitli bilim dalları ortak çalışmaları ile dil ve bilincin evrimsel süreci kapsamında insanın zihninde dış dünyanın bir modelinin nasıl çıkabildiğini ortaya koymaktadır. İnsanın beş duyusunun yanı sıra bunlardan daha çok etkili olan, son yıllarda kendisi de bir tür duyu olarak söz edilen bilinçten bahsetmek yerinde olacaktır. İnsan beyni, beş duyusuyla algıladıklarının çok ötesinde bir anlamlandırma yapabilmektedir.
Bunu da bilinci sayesinde yapabiliyor. Örneğin mutfaktaki sebze ve diğer malzemeleri zihninde bir yemek olarak canlandıran kişi, beş duyusuyla algıladığının çok ötesinde bir yapı oluşturarak yemeği hayal ediyor. Sonra da zihnindeki tasarıma uygun olarak hazırlayıp yemek üzere servis edebiliyor. Ya da internet aracılığı ile dünyanın öbür ucundaki annesiyle konuşurken algıladığı sesinden öte zihninde annesini ve anlattığı olayların görüntülerini canlandırabiliyor. Her iki örnekte de mekan bağımsız bir zihinsel tasarım yapabildiğini görebilirsiniz. Bugün mağaralarda keşfedilen nesiller öncesine ait çizimlerden yola çıkarak bir insanın o döneme ait yaşantıyı zihninde canlandırması mümkün olabildiği gibi, henüz anaokuluna giden çocuğunun üniversite mezuniyetini de zaman bağımsız bir şekilde zihinde canlandırması mümkün. Hayvanlar da tıpkı insanlar gibi bilinçleri sayesinde geçmişte yaşananları hatırlama kapasitesine sahip. Ancak insanlar bundan farklı olarak dillerini ve bilinçlerini kullanarak zaman ve mekan sınırlamasına bağlı kalmaksızın henüz yaşamadıkları şeyleri de zihinlerinde canlandırabiliyorlar. Özetle hayvanlar fark edebiliyorken insanlar fark ettiklerini fark edebiliyorlar. Son yıllarda farkındalıkla ilerleme konusunda verilen mesajların büyük ölçüde bilinç ve dil bağlantısının kullanımına dair olduğunu söyleyebiliriz. Kullandığınız soruların geçmiş, şu an ve gelecek ile ilgili zihinsel tasarımını yaratıcı biçimde güçlendirmek büyük bir fark oluşturabilecektir. Zaman ve mekandan bağımsız geliştirilen sorular beyninizin mükemmel tasarımı ile ilgilidir. Beyin bu işlevi sayesinde binlerce yıl öncesindeki mesajları da bize getirebildiği gibi geleceği de tasarlama kapasitesine sahip. Soruların doğası fizyolojik boyutta da bir etkiye sahiptir. Sorular olumsuz, engelleyici yargı içerir, engelleme yönelik olarak kurulursa kişi de biyokimyasal stres tepkisi yaratabilir. Belirli orandaki stres kişinin başarısı ve gelişimi için gereklidir. Ancak stres seviyesinin yüksek olması bunun tersi bir sonuç getirebilir. Bir öğrenci için aşağıdaki iki soru vücudunda oldukça farklı tepkilere neden olacaktır. Ya sınavda başarısız olursam? Başarılı olmak için ne yapmaya ihtiyacım var? İş yaşamından bir örnek getirecek olursak, ya işten kovulursam? İş yerinde performansımı tam olarak yansıtabilmek için ne yapabilirim? Bilinç seviyesinde kişi kovulmayı istemese de bu konudaki kaygısı ile sorduğu sorular kendini gerçekleştiren kehanet şeklinde sonucu belirleyebilir. Ya işten kovulursam sorusunun yaratabileceği etkiler oldukça yıkıcı olabilir.
Odaklandığı bu soru ile gerginliği artan kişinin hazırlayacağı raporlarda olası hatalar, işe geç kalmamak için aceleci ve dikkatsiz sürüşü nedeniyle karışabileceği trafik kazası, toplantıda kendini ifade edememe gibi durumların gerçekleşme olasılığı yüksek olacaktır. Bu nedenle hangi sorularla ilerlediğiniz sonuçları da değiştirecektir. Beynin soru sorma becerisi ile ilgili işleyişi bakımından mümkün olduğu kadar kısa, net, sade soruları kavrama yetisi daha yüksektir. Sorularınız çok uzun, birçok kavramı içinde barındıran, karmaşık kurgusu tam olarak yüklediğiniz anlamlardan uzaklaşmasına sebep olabilir. Çünkü beyin karmaşık bir yapıyla karşılaştığında kendisini en tanıdık ve kolay, daha önceden bildiği kavramlara odaklanarak ilerleyecektir. Özetle güçlü sorular için cümle kurgusu, cümledeki kavram sayısı, uzunluğu ve netliği önemli kriterlerdir. İnsanın sözcüklerle düşünmesi nedeniyle güçlü kendini ifade etme kapasitesinin güçlü sorular üretmeye de etkisi olacaktır. İfade etme yeteneğinde sözcük dağarcığı, kavramlara hakimiyet öncelikli iki konu olacaktır. Bu bağlamda bolca kitap okumak, zihni zorlayacak aktiviteler tercih etmek, beyni destekleyecek uğraşlar seçmek, aktif öğrenme fırsatları yaratmak, temiz hava, doğru beslenme gibi unsurları da dikkate almak gerekmektedir. Merak ve soru sorma. Sorulmayan soru en önemli sorudur. İnsan öğrenmesi merakla başlar. Hayata gözlerinizi açtığınız andan itibaren sürekli bir şeyler öğrenmek için mücadele verirsiniz. Merak, soru sormanın en temel güdüleyicisi denilebilir. Elbette her zaman merakla soru sorulmaz. Bazen cevabı bilinen sorular da sorulur. Amaç iğnelemek, vurgulamak, motive etmek bile olabilir. Algıyı yönetmek, insanları ya da toplumu etkilemek için de soru sorma aracına başvurulması mümkün. Yine de soruların büyük kısmının merakla bezenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Merak tetikleyicidir. Bu nedenle sorunun merakla gelmesi cevaplayanı da motive edebilmektedir. Örneğin iş görüşmesinde adaydan soru gelmesi, işvereni temsil eden görüşmeciyi genellikle insan kaynakları sorumlusu etkileyecektir. Elbette soru, bana tahsis edilecek aracın sunroofu var mı şeklinde bir soru değilse. Soruların merakla beslenmiş olması soruyu olduğu kadar kişiyi de samimi gösterecektir. İçtenlikle sorulmuş bir soruya kayıtsız kalamazsınız. Tam da bu noktada merakla dolu soruların bir tuzağa dönüşme olasılığı devreye girer. Sırf kişisel meraktan sorulan sorular özellikle profesyonel yaşamda her zaman hoşgörülü karşılanmayacaktır. Gelişen, değişen ve soru soran insan, fark eden, farkındalığı olan insandır. Soru sormak, soru soracak duruma gelmek bireysel gelişimin parçası, hatta en önemli göstergesidir.
Yaşam bir harekettir. Hareket halinde olma, merakı da beraberinde getirir. Merak ettiğiniz zaman soru sorar, inceler ve araştırırsınız. Atalarımız merak ilmin hocasıdır demişler. Gerçekten de bilgi sürecinin başlangıç noktası merak etmektir. Merak kişiyi öyle bir noktaya getirir ki bundan sonrası artık yokuş aşağı yürümek gibidir. Merak duygusu beyninizin hipokampus bölgesinin bir fonksiyonudur. Önem verdiğiniz, merak ettiğiniz, duyguları harekete geçiren tüm olumlu olumsuz etkenler öğrenme sürecinin destekçileridir. Merak ettiğinizde orta beyin harekete geçer ve kortekste güçlü sinaptik bağlar oluşumuna yol açar. O anda öğrendiğiniz bilgilerin, unutulmaması gereken olayların veya merak ettiğiniz konunun kalıcı bir şekilde kortekse yazılmasını sağlar. Merak ettiğinizde tüm duygular harekete geçer. Gözleriniz daha seçici bir rol oynarken kulağınız her sesi aradığınız şey doğrultusunda dinlemeye başlar. İlgili olan hangi duyu ise tatma organınız, dokunma için elleriniz, ayaklarınız sizi merak ettiğiniz konu çerçevesine çeker. Düşünme, fiziksel duyularınız sonucunda ortaya çıkmaktadır. Düşünmeyi arttırmak için düşünülecek konulara merak uyandırmak gerekiyor. Bu bir sarmaldır. Ne kadar düşünüyorsanız o kadar merak edersiniz. Ne kadar merak ediyorsanız o denli düşünürsünüz. Öncelikle düşünmeyi düşünmek gerekir. Sonra da neyi düşündüğünüzü sorgulamalısınız. Çocuklar ve soru sorma. Her soru bir arayıştır. Soru sormak her çocuk için son derece doğal bir içgüdüdür ve çocuklar konuşur konuşmaz soru sormaya başlarlar. Daha ayaklandıkları ilk anda etraflarındaki eşyalara dokunarak onların ne olduğunu sorarlar. Bilmedikleri kelimelerin anlamını, anlamadıkları her şeyi sorarlar. Sordukça sorarlar. Bu merak dünyayı, hayatı keşfetmek içindir. Çocukların sormaya başladığı sorular nelerdir? En erken ortaya çıkanlar arasında yere ilişkin olanlar vardır. Nokta nokta nerede? Diğer erken sorular şunlardır. Nokta nokta nedir? Nokta nokta kimdir? Yer ve kimlik konusu çocuk için önceliklidir. Bir çocuğun ilk sorduğu şeyler bunlardır. Ancak daha sonra üçüncü yılın sonuna doğru soruları niçin ile başlar ve çok daha sonra ne zaman ve ne kadar süre gibi zamanla ilgili soru sözcükleriyle devam eder. Çocuğun herhangi bir gerçek süre kavrayışına sahip olması için uzun bir zaman gerekir. Çocukların doğuştan kaşif olduklarını söylemek yerinde bir benzetme olacaktır. Saf bir merakla her şeyi öğrenme azmiyle gün içinde yüzlerce soru sorarlar. Bazı çocuklar ise diğerlerinden çok daha fazlasını merak eder. Daha da fazla soru sorarak kendilerini, çevrelerini, dünyayı, dünyaya ait olmayanları da anlamaya çalışırlar.
İşte bu çocukların ebeveynlerine baktığınızda sorulardan rahatsızlık duymayan, soruları besleyen yetişkinler olduklarını görebilirsiniz. Bazı anne babalardan bazen şu cümleleri duyarsınız. Çocuğumla beraber ben de öğreniyorum. Dünyaya onun gözüyle bir kez daha bakıyor, şaşırıyor, mutlu oluyorum. Ne yazık ki birçok ebeveyn soru sormayan, sorun veya icat çıkarmayan, bıraktığı yerde bulacağı çocukları olmasını tercih edebiliyor. Bugün bu kitap elinizde ise siz kesinlikle bu ebeveyn değilsiniz. Çocuklar soru sorup cevap alamadıkları durumlarda çoğunlukla bu sorudan vazgeçmeyip başka bir kaynaktan öğrenme yoluna giderler. Sordukları hiçbir sorunun cevabı için henüz erken olduğunu düşünmemek gerekir. Ertelenen cevabı birinden veya bir yerden mutlaka alacakları unutulmamalıdır. Buradaki püf nokta ise sadece sordukları sorunun sınırlarına odaklanmaktır. Sordukları kadarına cevap vermek çoğunlukla yeterli olacaktır. Her çocuğa sorulan bir sorudur. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Bu soru defalarca ve defalarca sorulur. Çocukların cevapları ise itfaiyeci, şarkıcı, asker, şekerci gibi birbirinden renkli ve eğlencelidir. Yetişkinler bu soruyu sormaktan çok keyif alır. Cevap karşısında çok eğlenir, hatta gülerler. Ancak çocuk bu konuda son derece ciddidir. Tek bir farkla, çocuk cevabı verirken aslında şu soruyu yanıtlıyordur. Şu anda ne olmak istiyorsun? Çocukların büyüyünceden kastedilen zaman kavramını henüz tam olarak tanımamaları nedeniyle verdikleri cevap şimdiye dairdir. Aslında sorulan soruyu zihninde değiştirerek daha anlamlı hale getirerek cevaplamaktadırlar. Bugün yetişkinler de benzer bir soruyla karşı karşıya. Emekliliğini nerede geçireceksin? Cevaplar genellikle sakin sahil kasabası, otantik bir köy, keşfedilmemiş doğal güzelliği olan sessiz bir yerleşim yeri olabiliyor. Yetişkinlerin gelecek algısı olmasına rağmen yaşlılıkla beraber ihtiyacı olacak daha iyi bakım şartları, sağlık hizmetleri, çocuklarına yakınlık gibi koşulları dikkate alarak cevap vermesi beklenirken odaklandığı zaman dilimi yine şu an olabiliyor. Bugün için ihtiyaç duyduğu sessizlik, huzur gibi koşullar cevabını şekillendirebiliyor. Mama sandalyesi ile sallanan sandalye arasında bir yerlerde soru sorma becerisini geliştirmek ve soyut kavramlarla daha da zenginleştirmek tarifsiz bir fırsat aynı zamanda. Çocuklar olgunlaştıkça ve daha fazla şey bilmeye başladıkça daha az soru sorma ihtiyacı hissetmeye başlayabilirler. Bu noktada ebeveynlerin, öğretmenlerin tutum ve davranışı çocukların bu düşüncesi üzerinde önemli rol oynayacaktır. Peki ya soruları susturulmuş olarak büyüyen, bugünün yetişkininin soru sormayı hatırlaması mümkün mü?
Çoğu yetişkin henüz soru sormanın hazzına dahi varamadan zihni cevaplarla doldurulur. Buna programlama, koşullama diyebiliriz. Yetişkinler ve toplum için bu çok ideal bir girişimdir. Çocuğun ebeveynleri, toplum kendi konfor alanını yaratır. Çünkü soruları bastırılmış bir çocuk düşünmeyi, öğrenmeyi, gözden geçirmeyi, analiz etmeyi, bu gibi daha karmaşık zihinsel becerileri de tetiklemeyecektir. En önemlisi toplumda kabul gören her şeyi olduğu gibi alarak kuşkuya yer bırakmayacak şekilde soru sormadan sahiplenecektir. Çocuğun soruları öyle erken yaşta susturulur ki yetişkin olup geriye baktığında zihnini bu beceriye ilişkin olarak kimin kapattığını çoğunlukla hatırlamayacaktır. Daha derine, daha ileriye, başka nelerin mümkün olabileceğine dair tüm sorular çoktan susturulmuştur. Neyse ki bilinçli bir çaba ile geri dönebilir, zihinde işlenmiş tüm cevapları silerek soru sorma yeteneği geliştirilebilir. Soru sorma becerisinde ustalaştıkça yeni sorularla yaşamı, çevreyi geliştirmek, yönetmek, büyütmek, derinleştirmek mümkün. Sorularla beraber önce kendinizle, sonra diğerleri ile daha güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Soru sorma davranışı bastırılan çocuğun, soru sormaktan çekinen yetişkin haline dönüşeceği gerçeğini bilmeniz önemlidir. Bilmiyor görünmemek için soru sormamak yerine, bilmek ve öğrenmek için soru sormak sizin yol haritanız olsun. Yetişkinler ve soru sorma. Eğer hayat size sürekli aynı soruları soruyorsa, dersinizi almıyorsunuz demektir. Nasıl uyanıyorsunuz? Her yetişkin gibi aslında sorular ile uyanırız. Saat çaldığında ne kadar çabuk sabah oldu. Bugün geç gitsem ne olur? Neden erken yatmadım ki? Çocuklar çabuk hazırlanır mı acaba? Ya da bakalım bugün beni neler bekliyor? Günümün harika geçmesi için nereden başlasam? Bugün mutlu olmak için kimi arasam? Bu gibi birçok soru ile başlar günün ilk saniyeleri. Yetişkin sorular setinin paterni eğer ehlileştiren bir çalışmadan geçmediyse, çoğunlukla olumlu, geliştiren yoldan ilerlememektedir. Yetişkin başkalarına soru sorar. Başkaları da kişinin kendisine sorular sorar. Küçük çocuklardan farklı olarak yetişkinlerin kendisine de soru sorma becerisi çok gelişmiştir. Bu kapasitesini bilinçli olarak ne kadar kullandığı ayrı bir sorudur. Yetişkinlerin sorunlar, aksilikler olduğunda soru sorma eğiliminde olduğunu paylaşmıştık. Diğer bir ihtiyaç ise belli bir hedefe yöneldiğinde sorduğu sorulardır. Bu sorular oldukça sınırlı bir alandan gelir. Bu nedenle gelişime, mutluluğa, bilgeliğe taşımaktan çok anlık problemlerin üstesinden gelmeye yönelik bilgi sağlama potansiyelinden söz edebiliriz.
En sık karşılaşılan soru sorma ihtiyacı ise merak ettiğinizde ortaya çıkar. Bu ihtiyaç dağınık, amaçsız, çoğunlukla anlamlı bir amaca hizmet etmeyen sorular getirebilmektedir. Oysa soru sorma becerisi çok güçlü etkilere sahip olduğundan doğru yönetilmesi ile kişiyi yaşamının tüm alanlarında geliştirebilir. Bunun için soru sorma becerisini kendinizde ve çevrenizde farkındalıkla kullanmak, bu sanatta ustalaşmak, yaşamın bir parçası haline getirmek önemlidir. Düşünülenin aksine yaşam içindeki sorunların çözmenin yolu cevaplardan geçmiyor. Sorunları çözmenin en etkili yolu güçlü sorulardan geçmektedir. Güçlü bir sorunun etkisi birçok olasılığı, duyguyu, düşünceyi, yani kalbi, zihni ve ruhu açacak olmasındadır. Yetişkinin bu noktaya gelmesi için özellikle kendisine yönelttiği sorular çok etkili olacaktır. Yetişkinlerin çocuklardan en büyük farkı yerleşmiş davranış kalıpları, alışkanlıklarıdır. Bunların üzerinden sorun yaratan alanları ya da gelişim ihtiyacını fark etmesi zordur. Daha da zor olan ise kendisinde değişiklik yapmasıdır. Yani fark etmek yetmez, fark ettikten sonra değişim gerekir. Örneğin çocuğunuzla iletişiminizde çok çabuk öfkelendiğinizi fark edebilirsiniz. Ancak bunu fark etmek, değiştirmek için yeterli değildir. Tam da burada farkındalığı da değişimi de başlatan sorulardır. Güçlü soruların sorulmasıyla beraber gelecekte amaçlanan değişim tetikleniyor. Güçlü bir soru bazen rahatsızlık, bazen aydınlanma yaratır. Buradan da hareket başlar. Yetişkinlerin değişimi, gelişimi veya başkaları üzerinde daha güçlü etki bırakmaları için sorular belli durumlarda tek araçtır. Yetişkinler öneri, nasihat duyduğunda direnç gösterme eğiliminde olduğundan sorularla yaklaşmak daha etkili bir yol olacaktır. Yetişkinlerin etkilenmesi, zihnine ve bundan da öte kalbine ulaşmak zor olduğundan doğru soru sorma stratejisi ile ilerlemek gerekmektedir. Yetişkin inanmadığı sürece olası değişim için bolca gerekçe, bahane üretebilir. Bu tutuma karşın tek seçenek sorularla kendisine ulaşmaya çalışmak olacaktır. Unutmayın ki kendinize adadığınız yaşam, amacınıza hizmet eden yolda büyük sonuçlar güçlü sorulardan geçmektedir.